7.5 olacak dediniz. Yani biz bunu ölçtük 7.6. Yani 7.6 olacak deseydiniz biz o zaman başka bir firmaya bakardık yani.
Yani <laughs> beyefendi 7.5 ile 7.6 arasında öyle bir fark yok ya.
Adınız neydi kardeşim?
Bilal efendim.
Şimdi Bilal kardeşim, yani şimdi biz ailecen kendimizi 7,5 sertliğe göre ayarladık. Ama sonra yani baktık ki yani 0.1'lik beklenmeyen bir sertlik var yani ortada.
Yani siz ailece kendinizi 7.5'lik sertliğe nasıl ayarladınız ben anlamıyorum. Ne yaptınız mesela bunun için?
Ama sen şimdi benim sözümü kestin. Yani ben anlatamadım ki, sözümü kestin benim.
Çok özür dilerim, haklısınız. Buyurun siz dinliyorum.
Şimdi güzel kardeşim, yani sen şimdi benim ailemin sağlığından, benim sağlığımdan oynadığını kabul ediyor musun kardeşim?